Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece üçte bir içe içecek bir şeyler oynuyoruz. Ee, bu bölüm üç olacak. Galiba oyun bitiyor. Hadi başlayalım. Bu arada like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan diyeyim. Bakalım daha çok son var. Gerçekten çok son var. Ee, şimdi de yeni sonları yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Evet, hızlıca paraları alıp dışarı çıkacağım. Dışarıda gerçekten çok fazla son var dışarıda. Ee, hemen bütün paraları alayım. Şu cüzdanı da alayım. Evet, hadi bakalım. Yardır. Evet. Ya buranın müziği hala korkunç. Ee, tekrardan diyeyim arkadaşlar, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada yüz seksen beş abone olduk. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, her gün video atmaya çalışıyorum dediğim gibi. Umarım beğeniyorsunuzdur. Sever ne ya? Anlayamadım ben bir türlü onu. Ee, büyük ihtimalle çeviri yanlış. Ee, hadi gidelim. Evet, şuradan otomattan bir içecek alalım. beş. Başka. Aa, burada da bean var. Onu da sonra yaparız. Evet, içtim. Bir tane daha içeceğim ben. Aç, açım ben, aç. Dur, bütün paramı harcayacağım ya. on tane mi? on tane olunca ne oluyor ya? Dur bakayım. on tane yetmeyecek de. Tamam da o ne iş ya? Daha fazla para. Evet, orada da vardı. Alacağım birazdan. beşte on beş. Bir dakika, yetiyor. E ne yapacağım aga ya? on tane içeyim hadi. Çok mu doyacak? Çişim gelecek değil mi? Buradaki müzik harbiden korkunç ya. Evet. Löm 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 löm. Bu arada bu seriyi beğeniyorsunuz. Ben de çekmeyi seviyorum. Bu seri gerçekten güzel. Ee, sen çok doldun diyor yani. Aa, Allah belanı, çok korktum lan. <laughs> Evet, böyle bir soda varmış. Çok fazla soda. Evet, ilginç bir soda makinesi. Çok fazla soda içtim. Evet. Malım <laughs> değilim tabii ama çok fazla soda içince demek ki patlıyormuşuz. O yüzden siz de gazlı içecekleri çok fazla <laughs> şaka yapıyorum tabii. Evet, buradaki oyunla gerçek hayattaki biri olamaz. Neyse, bir tane klasik içip eve gideceğim. Hemen bu kadar para yeter. Ben direkt hızlı speedrun speedrun. Direkt gideceğim. Bir tane alıp hemen eve geri döneceğim. E, bu arada diğer evler de var. Onlara da bakacağız. Bir de şurada bir orman var. Evet, bu harita gerçekten çok büyük. Bir de sağ taraf var. Ben oraya hiç gitmedim. Orada da küçük bir market gibi bir şey var. Gerçekten bu oyunun sonu yok. Ya bakın şurada da bir şeyler var. Gerçekten beş bölümden önce biter. Ya da bu bölüm bitirebilirim. E, keserim ben. Uğraşırım. Bir tane alacağım, eve döneceğim sonra ya. Hiç gerek yok fazla içmeye. Evet, e, yatağına geri dön. Dönelim bakalım. E, ne oluyor? Buradan niye geçilmiyor lan? Evet, bu arada kuşum konuşuyor. Kusura bakmayın ama çok tatlı, ne yapayım? Susturamıyorum da konuşsun. Hangisiydi bizim ev? Şu, bu değil, bu. Değil mi? Bu arada buradaki müzik harbiden korkunç. Ya yine klasik bir şekilde eve geldim bence. Bu arada bunu sonu yapmış mıydım ben ya? Yapmadım diye.
Puf, buraya o Drak'ın sesini ekle Alperen. Tamam. Vay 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 vay. Şimdiden iki son... Vay, dünya gelmiş lan buraya. Neyse yatağa geri dönelim. Uyuyalım. Ee, evet. Klasik. Başardın. Uyu. <laughs> Evet. Gece üçte bir içecek almayı başardın diyor. Evet. Klasik. Yani sorunsuz. Çok şükür sorunsuz içtik yaptık. İki tane son oldu bile. Daha dördüncü dakikadayız. Üçüncü dakikadayız daha. Evet, hemen şunları da alayım. Daha dışarıda çok şey var. Ee, bir de orada şey vardı. Fasulye vardı. Onu da yiyelim. Kesin o pırt yapmalı bir şey olacak çünkü e, genelde fasulye pırt yapar. Ya buradaki müzik harbiden böyle bir tüylerim diken diken oluyor ya. Allah hangi hangi gerizekalının aklına gelmiş böyle bir oyun yapmak ya. Çok güzel ama. Şurada bir tane fasulye vardı otobüs durağında, onu yiyelim. Kesin pırt yapacağız ha. Şüpheli adam. Burada şurada daha çok şey var. Bunu alamıyorum ben. Alınmıyor mu lan? Aa, alınmıyor. Oha lan, çok saçma. Eee arkadaşlar. Gördünüz mü? O ne abi? Iy. Kötü hissettim. Vay vay, şuradaki müziğe bak. Kitchen. Selamünaleyküm. Burada yiyecek bir şey var mı? Tavuk. Nam nam. Lan! Eee Türkiye. Türkiye diyor da. Yani şey Hindi Hindi. Hindi miydi? Evet, Hindi. <laughs> Evet, çok çok garip bir sonda. E, bir de orada buz abi çok fazla şey var ya. Onu yapsam bu kalıyor, onu yapsam bu kalıyor. Geri uyuyabiliyor muyuz acaba? Bakın bir üç tane yaptık bile. Bakalım başka bir şey var mı? Bu arada evde başka bir şey yok galiba. <gasps> Merdiven. Dur dur, merdiven lazım. Merdiven Bodrum'daydı değil mi? Ben gördüğümü nereden hatırlıyorum bilmiyorum. Bir buranın ışığını açsam uyanır mı? Aa, Bodrum şurada. Merdiven mi burada? E, merdiven lazım ama bize, bak yukarıda şey vardı orada. Geri çık. Merdiven nerede olabilir? Bizim arka bahçemiz var mı acaba evde? Yok. Tam başkalarının evine gizlice gireceğiz. Ee, anlamadım ne demek istediğini.
Forest diyor. Burada bir şey var. Goofy. Ya neydi? Türkçesini unuttum. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Karde kardeşimiz varmış burada. Ee, anlamadım. Bana ne? Bana ne? Neyse ormana gidelim be. Tövbe. Çok korkunç orman ya. Bu arada jumpscare çıkarsa ben harbiden çığlık atarım bu arada. <gasps> Tuvalet. Ee, miyav. Merhaba. Ee, mi, e, miyav miyav. <laughs> Ee, sen burada ne yapıyorsun? Neden bu bu yerdesin mister Human? <laughs> Çok tatlı. Forest, e, bu saatlerde ne yapıyorsun? İşte burada kimse yok falan. Hey. mister Human. <laughs> Ben açım. Tavuk butu mu getireceğiz? Tamam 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 tamam. Please, okey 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 okey. Şey vereceğim, tavuk butunu vereceğim şey değil de. Miyav miyav. Okey okey. Tamam hemen vereceğim hemen. Aa, kedi maması vardı bizim evde. Evet, onu hatırladım. Kedi maması vardı. Dur dur dur. Koş koş. Burası mıydı bizim ev? Diğer taraf. Ha, burası aynen. Koş. Evet, kedi maması vereceğim. Kedi. I'm kid kid kedi. I'm a cat. Miyav. Şunları da alalım da. Kediye yolluk ve harçlık mutfakta ne zaman sonlanacak? Ne diyorsun lan? Yalnız bu tablolar oyundan daha komik ya. Kedi geldim miyav miyav. Geldim bak, kedi maması değil mi bu? Aynen, kediye mi? Geldim geldim. Yettim kardo. Ha, hala orada bekliyor canını yediğim. Hemen getireyim. Al oğlum benim. Bu kıs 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 kıs. Al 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 al. Al. Miyav. Teşekkürler. mister Human. Ne oluyor lan? Lan! Lan! Hayır! Hayır! Ah! Eee! Hayır! Bizi mi yedi? Kedi. <laughs> Brownie. <laughs> Arkadaşlar ben ona insanca yardım ettim. O bana ne yaptı? Eee, ağlayacağım şimdi. Neyse dört tane mi oldu? üç, dört, beş tane mi oldu ya? dört, bayağı bulduk ha. Evet şimdi arkadaşlar bir iki tane daha yapalım sonra kapatırım. Ee, bakalım para alalım. Bu arada dışarıda gitmediğimiz yer çok fazla. Hemen şu parayı da alalım. Ee, sağ tarafa doğru yolculuk alacağız. Yolculuk almak ne ya? Yolculuk edeceğiz. Evet. Şimdi sağ sola gittik. Bu eve girdik mi? Bu eve girilebiliyorum yani. Sen şimdi uyanman uyandıramam diyor. Sana çok sinirlenirler.
Hadi lan. Heh, tamam. Sağdan gidelim bir de. Sağa gitmedik hiç. Değil mi? Aynen sağa gitmedik. kırk beş dolarımız var. Aa, şu market mi? Umarım markettir ya. He, market. Market. Açık diyor. Şurada otopark var. Bacon. Oğlum bunların hepsini al alınmıyormuş, güzel. Ya hayır ya. İlk önce bunları mı yapsaydık ya? Daha çok şey var burada. Baksana. Tamam, onları şimdi yaparız. Ye. Çöp attım. Tamam. Şunu çok merak ediyorum. Letterbox. İpucu ne lan? Aç. Merdiven mi? Parayı ödemedim. Ee, burada kal. Orada bekle. Hayır. Oo, oo. Ya parayı da nasıl ödeyeceğim? Soymayı mı düşünüyorsun? Hayır. Hayır. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Suçlu. Anne ben bir suç. Mama I'm a criminal. <laughs> Ama arkadaşlar para nasıl ödeyeceğim ki? Ah be abi. elli kaçtı? kırk beş mi istiyor? Tamam, bütün paraları alacağım. Evet, evet arkadaşlar, bir tane daha sonu yaptık. Aa, yapmış olduk. Bu arada daha çok fazla var ya. Neyse yapacağız hepsini sırayla hadi. Ee, biraz fazla para almamız. Hop, yanlış ışığı açtım. Ya bu oyun da hani bitmiyor gibi geliyor ama bitecek inşallah, hadi ya. Bir türlü bitmedi bu lanet oyun. Hadi bakalım. elli beş dolarla gidiyoruz. Dışarı çıktık. Abi hiç şunları okuyamam şimdi, hiç uğraşamam. Ee, nereden de sağdan. Evet. Evet, evet, evet. Bu ağaç niye ters lan? Yumrukladım. Yumruk. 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 Tuzak. Allah belanı, korktum. Düştüm. Eee? Evet arkadaşlar, benim yaptık benim yaptıklarımı izlerseniz iki saniyede Backrooms'a düşebilirsiniz. <gasps> Sarı koridorlar. Eyvah, çok çok sıkıntı. Sese bak, arkadaki sese bak. Ee, evet arkadaşlar, siz siz olun. Gece üçte hiçbir sokak lambasını yumruklayıp aşağısındaki tuzak kapısını açıp aşağı inip Backrooms'a düşmeyin. Bunu hepiniz yapıyorsunuzdur. Evet, oyunu da bug'a soktuk. Aferin bize.
Gel güzelim bana gel, sen doğruyu yanlışı bulsan ya da gönlüme asker gönderip. Evet, üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, az önce oyunumuz bug'a girdi. Ee, evet, Backrooms başarımı gelmiş bu arada. Evet, sonraki başarımlara devam edelim. Az önce sokak lambası tokatladık. Yani görmemiş olarak bilin yani, ne yapalım. Sokak lambasını tokatladık yani. Evet, bu arada tekrardan hatırlatma, hatırlatmakta yarar var. Videomuza like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın efendim, ne olur ya. Evet, sağa gittik ama o e, merdivenli yeri yapmadık. Yanlışlıkla çaldı. Bu ağaç niye ters ya? Ha, bu burada bir iş var ama. Bak şurada bir şey var. Dur bakayım. Eyvah. Bana ne? Yapmayacağım ki onu ben. Evet, Squid e, merhaba. Selamünaleyküm destur. Bismillahirrahmanirrahim. Konuş. Ha, elinde hiçbir şey yok. Tamam. Al. Al. Al al. Thank you for e, aynen. Şimdi eve gidip bunu e, bunun üstüne oturacağız. Şaka yapıyorum tabii ki. Da tamam. E, bu inanılmaz bir merdiven diyor. Tabii ki de bunun üstüne oturacağız. Sukidubi. Bu arada bu son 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 olsun. <laughs> Son bölümümüz olsun. Ee, sonra videoyu kapatalım. on dakikayı geçti çünkü sonraki bölümlerde e, daha sonraki bölümlerde on dakika olduğu için yani hakkını yemeyelim. Şimdi buraya koyacağız. Aynen öyle. Tırman bakayım. Bir dakika. Piyano. Baller. Oha lan, bir sürü şey var. E. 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 Hayır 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 hayır. Seni korkuttuğum için özür dilerim. Hayır. Bakmayacağım bakmayacağım. Çok korkuyorum. Ee, bakmak istemiyorum. Sen kimsin? Niye buradasın? Sen niye bizim evimizdesin? Şurada biri var. Yapma. Burası gerçekten soğuk ve nemli. Ee, burada ne zaman geldiğimi hatırlamıyorum. Ne, ne zaman bir şey içtiğimi. Bekle. Sen zaten buradasın. Ee, içecek bir şeyler ver diyor bana.
Just please. Teşekkürler adam. Yürü git. Yürü git. Ben ne dedi çok anlayamadım. Ama anladığım kadarıyla bu arada müzik de kesildi. Ben şu an bir tık korkmaya başladım. Şu bir. Tamam mı? Abi hayır! Ben aldım yan... Hayır! Ben aldım yanlışlıkla. Oğlum bu elimize alıp içilmiyor muydu? Yanlışlıkla yine aldım ya. <laughs> Sukidupitu, where are you? Evet, yanlışlıkla tekrar aldım. Şimdi e, burayı keseceğim. Tabii ki de burayı keseceğim. Çünkü gerçekten en baştan yapacağım. Evet arkadaşlar, en baştan. Evet, bu biraz uzun sürecek. O yüzden ben burayı keseceğim. Ee, tekrardan. Ya da hızlandırayım. Aynen hızlandırayım ben burayı. Evet arkadaşlar, e, bir tane buraya koyacağım.
Sanki kendim için istedim ha! Sanki kendim için istedim.